Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu 67 TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoyu geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Enver Yavuz abimiz paylaşmıştır. Bunu ben sizlere videolaştırıyorum. Bir de Tarım ve Orman Bakanlığı'nın TDY ve ikramiye videosunu yaptım arkadaşlar. Onu da yukarıda linkini paylaşıyorum. Oradan yukarıya sağa tıklayarak o videoya da geçebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim videomuza. Enver Yavuz abimizin bordrosunu paylaşıyorum. Bu ayki bordrosu traktör operatörüdür kendisi. Günlük yevmiyesi 168.10 TL. Fiili günleri 27 gün, itibari gün 4 gün, toplam çalışma günü 31 gün, sigortaya esas gün 30 gün, hizmet yılı 6828 gün diye hesaplanmıştır. Tahakkuk bölümüne bakalım. Aylık kazancı arkadaşlar 5211.10 TL yapıyor. Hizmet zammı 133 TL yapıyor. Sosyal yardım 508.20 TL. Yemek yardımı 418.77 TL. Teşvik primi 774.90 TL. Yol gideri gidiş dönüş 338.4 TL. Sigortaya esas matrah 7190.69 TL. SK işveren 1474.09 TL. İşsizlik işveren ise arkadaşlar 143.81 TL yapıyor. Şimdi kesintilerimize bakalım. Gelir vergisi matrahı 6137.30 TL, gelir vergisi 920.60 TL, asgari geçim indirimi 268.31 TL, kesilmesi gereken gelir vergisi 652.29 TL, damga vergisi 56.04 TL, SK işveren 1474.09 TL, SK işçi 1006.70 TL, işsizlik işveren 143.81 TL, işsizlik işçi 71.91 TL, sendika aidatı arkadaşlar 168.10 TL yapıyor. Tahakkukların toplamı 9000 yapıyor. Kesintilerse arkadaşlar 3572.94 TL yapıyor. Net eline geçense arkadaşlar 5428.97 TL. Arkadaşlar, bordroyu istiyorsanız ben size gönderebilirim. Bir de Enver Yavuz abimizin Facebook grubu var. Oranın linkini de aşağıda paylaşacağım. İsmini yazacağım arkadaşlar açıklama kısmına. Oradan Facebook'a grubuna dahil olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize güzel günler dilerim.